Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece N B A'de oynanacak olan Milwaukee Bucks, Brooklyn Nets, Sacramento Kings, Detroit Pistons mücadeleleri yer alacak. Bunun yanı sıra günün tahminlerine de hız kesmeden, ara vermeden devam ediyoruz. Heyecanımız Euroleague olacak. Euroleague'de Cuma akşamı oynanacak olan Partizan, Fenerbahçe Beko, Virtus Segafredo, Bologna Asvel mücadelelerini de ele alacağız, gündeme alacağız. Arkadaşlar tüm N B A karşılaşmaları, tüm Euroleague karşılaşmaları, N B A kasası sistemi, Euroleague kasası sistemi, aylık kasa sistemleri, maç önü tekliler ve daha fazlası katılda. Katıl butonunun ayrıcalıklarına erişmek isterseniz videonun altındaki abone ol kutucuğunun hemen yanındaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Üyelik paketlerinizi inceleyip uygun gördüğünüzü edinebilirsiniz. Tekrar vurgulayalım. Her videomuzda zaman zaman vurguluyoruz. En ayrıcalıklı üyelerimiz, premium üyelerimiz. Katılda premium üyelerimiz tüm ayrıcalıklarımıza erişme imkanına sahip olan dostlarımız. Evet, gündemimize devam edelim. Giriş yapalım hız kesmeden. Bu arada içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Algoritmada ön plana çıkmamız ve emeklerimin karşılığını alabilmem adına beğenileriniz ve abone olmanız fazlasıyla değerli dostlar. Hadi başlayalım. Kronolojik olarak ilerleyelim. Önce N B A maçlarına göz atalım. Ardından günün tahminleri diyelim. Milwaukee Bucks Brooklyn Nets ile karşılaşıyor. Türkiye saatiyle dörtte başlayacak Fiserv Forum'daki bu mücadele. Milwaukee Bucks bu sezon N B A arenasında yirmi sekiz maçta on altı galibiyet on iki mağlubiyet aldı. Sezona berbat bir giriş yapmışlardı ama Antetokounmpo'nun kaybetmekten keyif alan burada bulunmasın açıklamalarının ardından, ki ben biraz yumuşatarak söylüyorum, daha sert bir dille, o biraz ağır dilde yapmıştı bu açıklamaları. Takım bunun sonrasında toparlandı. N B A kupasında zafere, mutlu sona ulaştı. N B A kupasını müzesine götüren ikinci ekip oldu Milwaukee Bucks. Normal sezonda da çok gerilerde kalmışken bir anda ilk dört içerisine girdi. Şu anda da beşinci sırada durumunu sürdürüyor. beşinci sırada konumlanmış durumda Milwaukee Bucks ve aslında bence ilk dördün, hatta ilk üçün, ilk ikinin adaylarından birisi olacaktır ilerleyen süreçte. Burada Boston Celtics'in zirve yarışında Cleveland Cavaliers'tan öne geçeceğini düşünüyorum. Sezonun kızışacağı bölümde Boston bir olacaktır. Milwaukee Cleveland arasında iki üç yarışı devam edebilir. Cleveland çok fazla kredi üretti. Bunu tüketmesi de zaman alacaktır diye düşünüyorum. Yani peş peşe mağlubiyetler gelse de ilk ikide tutunabilirler. Arada yaklaşık sekiz galibiyetlik bir fark var Milwaukee ile.
Ve bunun yanı sıra New York'ta bu yarışın içerisinde olabilecek ekiplerden bir diğeri. Philadelphia'nın da Doğu Konferansı'nda playoff hattına yükseleceğini düşünüyorum ilerleyen günlerde. Ki zaten dün Boston Celtics karşısında Philadelphia seventy sixers tarafında yer almıştık. Artı handikap desteğiyle demiştik. Philadelphia seventy sixers Boston Celtics karşısında dostlar maçı kazanmayı bildi hem de deplasmanda. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Evet, Milwaukee Bucks cephesinden bakacak olursak sezonun bu bölümünde ritmini yakalamış bir Bucks var ve yılı galibiyetle kapatmakta isteyeceklerdir. Peş peşe üç maç oynayacaklar yılın son döneminde. yirmi yedisinde Brooklyn, yirmi dokuzunda Chicago ve otuz birinde Indiana Pacers karşısına çıkacaklar. üç maçta kazanma potansiyellerinin epey yüksek olduğu karşılaşmalar. Brooklyn ligin zayıf takımlarından birisi. Milwaukee karşısında ben çok fazla direnç gösterebileceklerini düşünmüyorum. Ev sahibi ekip tarafındayım. Handikaplara şöyle bir göz atalım. Farklı bir galibiyet beklediğimi de vurgulayayım. altı buçuk handikaptan maç sonucu bir diyelim. Sacramento Kings Detroit Pistons ile karşılaşıyor. altıda başlıyor Golden One Center'daki bu mücadelemiz. Sacramento Kings bu sezon N B A arenasında otuz maçta on üç galibiyet on yedi mağlubiyetle Batı Konferansı'nda on ikinci sırada konumlanmış durumda. Beklentilerin fazlasıyla altında kalan bir Kings'ten söz ediyoruz aslında. Detroit Pistons ise bu sezon N B A'de çıktı şu ana dek otuz maçta yine on üç galibiyet on yedi mağlubiyet aldı. Onlar beklentileri aşan bir sezon başlangıcı yaptı diyebiliriz. Yani Detroit çok zayıf bir takım aslında. Özellikle Cade Cunningham'ın üretmediği anlarda epey sıkıntı yaşayan bir takım. Bu bağlamda Detroit'in buralarda bulunması, o ilk on içerisinde bulunması, play-in yarışı, playoff yarışı verebilecek seviyede olması çok beklenmiyor. Bence hala da beklenmemeli. Yani şu ana kadar evet iyi geçen bir sezon ama ilerleyen dönemde onlardan da düşüş muhtemel görünmekte. Ben bu karşılaşmada Sacramento Kings tarafında yer almayı uygun buluyorum. Kings'in evinde Detroit'e şans tanımayacağı görüşündeyim. Maç sonucu bir oranı da gayet güzel. bir otuz ikilerden maç sonucu bir tercihi denenebilir. N B A kombinimizi oluşturduk. Nasıl mı dostlar? N B A'de gecenin kuponu Milwaukee Bucks Brooklyn Nets altı buçuk handikaptan maç sonucu bir. Sacramento Kings Detroit Pistons maç sonucu bir şeklinde oluştu. Daha güvenli kuponlarımız, daha yüksek güven belirttiğim ve oranın da daha iyi seviyede olacağını düşündüğüm kuponlarımız ise katılda. Katılın ayrıcalıkları abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğunda. Oraya tıklayıp üyelik paketlerini inceleyebilir, uygun gördüğünüz üyeliği edinebilirsiniz dostlar. Tekrar vurgulayalım. Haydi gündem Euroleague olsun, Euroleague arenasından devam edelim işimize. Bizim işimiz ne mi? Bizim işimiz basketbol dostlar, basketbol. Partizan Fenerbahçe Beko ile karşılaşıyor. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko efsanesi olduğu baş antrenör Zeljko Obradovic'e konuk oluyor. Tabii Fenerbahçe Beko son dönemde çok iyi bir gidişte değil. Bunu vurgulamamız gerek. Sarı lacivertliler Monaco'ya karşı evinde aldığı farklı mağlubiyetin ardından Barcelona deplasmanında da yine otuz küsür fark yemişti.
Ardından Paris Basket karşılaşmasının ise ertelendiğini vurgulayalım. Fenerbahçe Beko'nun o maçta Paris Basket'in virüs olayları vardı ama ya ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır. Çünkü bu maçın iki gün sonrasında oynanması gereken tarihten iki üç gün sonrasında Asvel'le oynadı Paris ve T J Shorts dahil pek çok oyuncusu sahadaydı. Pazartesi günü, bakın pazar günü Asvel'le oynadı, pazartesi günü Limoges'le oynadı Paris. Bu karşılaşmada da yine oyuncuları sahadaydı ve galibiyete adım attıklarını söylememiz gerek. Her neyse, belki de bizim için iyi oldu çünkü çok iyi bir süreçten geçmediğimiz bir dönemdi o mücadelenin olacağı günler. Partizan da galibiyet serisini geçtiğimiz hafta son bulandırmıştı. Yani aslında bu sezon biraz zayıf bir Partizan'dan söz ediyoruz. Ki çıktığı son dört resmi maçta kaybetti. Önce Budućnost Podgorica'ya mağlup oldu Adriyatik Ligi'nde. Ardından Euroleague'de çift maç haftasında çift galibiyet aldı ki bunlardan birisi temsilcimiz Anadolu Efes'e karşıydı ve son olarak da Adriyatik'te derbide Kızıl Yıldız'a kaybetmişlerdi. Bunun reaksiyonunu bekliyorum ben Partizan'dan. Açıkçası bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe'nin bu dönemde çok güven vermediğini düşünmekteyim. İlk yarı Partizan skora yöneleceğim. İlk yarı ev sahibi otuz dokuz buçuk üst Partizan'ın kırk sayı atacağı bir devre olabilir diye düşünmekteyim. Ve son karşılaşmamız Virtus Segafredo Bologna Asvel mücadelesi. Segafredo Arena'daki mücadele yirmi iki otuzda başlayacak. Bologna on yedi maçta dört galibiyet, Asvel sekiz galibiyette. Asvel'in son dönemde yakaladığı çıkış dikkatleri çekiyor. Fransız ekipleri bu sezon Euroleague arenasında beklentileri aşan bir performansla giriş yaptılar ama ilerleyen süreçte biraz daha düşüşe geçmelerini hem Paris'in hem Monaco'nun hem de Asvel'in bekleyebiliriz. Tabii Asvel bu sezon kaybederken dahi aslında dirençli bir basketbol ortaya koyuyor diyebiliriz. Bu onlar adına önemli. Theo Maledon ve Nando De Colo ile etkili performanslar ortaya koyabiliyorlar fakat Virtus Segafredo Bologna'nın da Ivanovic takımın başına geldiğinden beri daha istekli, daha iştahlı ve daha arzulu bir basketbol oynadığını da söylemek gerek. Will Clyburn'un enfes bir maç sonu oynadığı Baskonya karşılaşmasına gelen galibiyet, sonrasında alınan bir mağlubiyet vardı Olympiakos deplasmanında ama ilk yarı yine özellikle iyi oyun oynamışlardı ve son olarak Barça'yı evlerinde geçmeyi bilmişlerdi. Ben Bologna'nın Asvel'e de şans tanıyacağını düşünmüyorum. Maç sonucu bir tercihi denenebilir diyorum. Oranda bir kırk yedilerde. Evet dostlar, kuponumuz nasıl mı? Kuponumuz şöyle. Partizan Fenerbahçe Beko ilk yarı ev sahibi otuz dokuz buçuk üst. Virtus Bologna Asvel maç sonucu bir. Daha güvenli kuponlarımız, Euroleague tercihlerimiz, aylık kasa sistemi kuponlarımız nerede mi? Katılda. Katılma ayrıcalıkları videonun altındaki abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğunda. Üyelik paketlerini inceleyebilir. Sizler de dilerseniz üyelik edinebilirsiniz. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.